Evet, bugün DXM cihazımızın bakım videosunu çekiyoruz. Bakımını göstereceğim. Bakın şimdi açar açmaz çok rahat şekilde dönüyor bu. Bunun dönmesinin sebebi, bu kadar rahat dönmesi sebebi düzgün bakım yaptığımız zaman bunu rahatça döndürebilirsiniz. Ama bir ay sonra bunu artık döndüremezsiniz. O sebeple de günlük bakımınızı mutlaka yapmanız lazım bu cihaz üstünde. Günlük 20 tane mi çaktınız, 30 tane mi çaktınız? Barut burada kurum yapıyor ve metale yapışıyor. O sebeple de günlük bakım yapmanız cihazınızın ömrünü arttırır. Evet, böyle indiriyorum bakın. Pim rahatça çıktı ve asıl gövdesi ve şu arkasındaki siyah kısmı da çıkıyor. Yayı. Mekanizmamızın asıl noktası burası. Onu da göstereceğim. Mekanizmamız çok basit bir yay ve pimden oluşuyor. Uzun pimden. Barut genel olarak şuradaki yaya doluyor ve şu hareketi yapmasını engelliyor. Ondan sonrasında da ne kadar çakmaya çalışırsanız çalışın barut çakmıyor ve çiviniz olduğu yerde kalıyor. Sonra tekrardan şimdi çıkarttım. Güzelce bunları WD-40 ile temizleyip yine aynı gördüğünüz gibi takıyorsunuz. Bunu taktım. Ondan sonra geliyorum. Bu yayı takıyorum. Bakın yay da çok rahat bir şekilde geçiyor. Ondan sonra gövdemizi takıyoruz. Gövdemizin şu pimiyle, daha doğrusu kamasıyla bu pim aynı hizaya gelecek. Aynı hizaya getirmezseniz çakma yapmaz. Gördüğünüz gibi buradan hemen pimin deliği çıktı. Bu pim deliğini de tekrardan takıyorum. Evet. Sonrasında markamızın yüzünü buraya takıyorum. Siyah silindirimizi buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi buraları da güzelce temizliyoruz WD-40'la. İsterseniz önce yayı takın, sonra arka tutunma yerini takın. Ya da bu şekilde beraber de takabilirsiniz. Sonra bastırarak bu şekilde geçişi sağlıyorsunuz. Mutlaka her gün bakım yapmanızı öneriyoruz. Teşekkürler.